Boncuk mu dedin?
Boncuk dedim.
Boncuk mu? Ne çok güzel.
Evet, boncuk dedim. Sen niye gelip karışıyorsun? Bunlar ettim.
Vitamin tabağınız geldi Süheyla Hanım.
Sensin mundar.
Pardon.
Ulan bir tane
Bunları ye, yarına kendini toplamazsan bak adam değilim.
Düştün Carlos'cum.
Ay Rıza'cığım, Rıza'cığım ellerine sağlık. Ne kadar güzel görünüyor. Da artık meyve yemekten midem ekşidi Rıza.
Bır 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 bır. Yiyeceksin ki iyileşeceksin. Hepsi organik bunların.
Aa, ben seyrediyordum.
Bitti artık. Artık dinlenme uyuma vakti. Bunları ye bitir, ondan sonra hemen uyu.
Organik diye herhalde. Çabuk toparladım ben. Hemen toparladım yani. Sen de artık gönül ferahlığıyla gidebilirsin Adana'ya. Seni de işlerinden alıkoydum.
Gönlüm gönlünden uzakta rahat etmez ki. Benim servetim sensin Süheyla.
Leyla'cığım. Ay çok güzel oldu. Çok teşekkürler. Bir taşla iki kuş vurduk. Hem Pelin geldi. Hem de kayınvalidem Adana'da kaldı. Çok iyi oldu. Yalnız Leyla bir ara bize uğrasana. Süheyla artık iyi, iyileşti filan de. Rıza filan hep tepemdeler, fenalık geçirmek üzereyim. Tamam mı canım? Hadi hoşça kal. Görüşürüz. Ay Rıza.
Ben giderken içli içli öksürmeler. Onlar da mı numaraydı? Hadi işi geçtim. Paradır, kaybedersin tekrar kazanırsın. Ama sen benim güvenimi kaybettin be Süheyla. Kızımı da beni de kandırdın. Hem de ikinci defa. Bu benim gücüme gidiyor.
Rıza ama kötü bir niyetim yoktu. Yani Pelin beni affetsin istedim. Uyku bile uyumuyordum biliyorsun.
Annem de gelmesin ha.
Ben öyle bir şey söylemedim.
Ya kulağımla duydum artık, bırak yalanı be kadın.
Rıza, yani annenle çok iyi anlaşamıyoruz biliyorsun sen de.
Her problem çıktığında böyle bir numara mı yapıyordun sen? Süheyla, kaç yıllık evliyiz. Kim bilir sen neler neler yaptın.
Rıza,
Hiç nefesini yorma. Ben gidiyorum.
gidiyorum ne demek?
Gidiyorum demek. Bir daha gelmeyeceğim demek.
Rıza, Rıza lütfen.
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster bana, ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.